Korona salgını nedeniyle açlığın eşiğinde olanlar listesine yüz otuz milyon insan daha eklenecek. Dünya açlık salgınıyla karşı karşıya. Kovid on dokuz salgınının ekonomik etkileri nedeniyle hayatlarını kaybedecek insanların sayısının koronavirüsten dolayı hayatlarını kaybedenlerden daha fazla olması ihtimali dünyayı ürkütüyor. Bu korkunç uyarılar Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne yaptığı sunum sırasında Dünya Gıda Programı Direktörü tarafından dile getirildi.
Bu size şok edici gelebilir ama size bazı rakamlar vereyim. Dünya genelinde sekiz yüz yirmi bir milyon kişi her gece yatağa aç gidiyor. Ve gıda krizi hakkında yeni yayımlanan küresel raporun işaret ettiği gibi yüz otuz beş milyon insan açlık krizi ya da daha kötüsüyle karşı karşıya.
Korona salgını nedeniyle yardıma muhtaç olan aç insanların sayısının artmasından büyük endişe duyuluyor. Acil adımlar atılmaması halinde dünyanın aylar içinde kıtlıklarla karşılaşmasının kaçınılmaz bir gerçek olduğunun altı çizildi. Korona salgınından daha önce iki bin yirmi yılının İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana yaşanan en kötü insani felakete tanık olacağı uyarısında bulunulmuştu. Bunun nedeninin Suriye, Yemen ve diğer ülkelerdeki savaşlar, Afrika'daki çekirge istilası, doğal afetler ve Lübnan, Kongo, Sudan ve Etiyopya gibi ülkelerdeki ekonomik krizler olduğunu belirtti. Ancak korona ve etkileri nedeniyle durum daha ciddi bir hale geldi. Geçtiğimiz yıl iki yüz elli altı milyonu Afrika, beş yüz on dört milyonu Asya, kırk üç milyonu Latin Amerika ve kalanı diğer ülkelerde olmak üzere dünya çapında yaklaşık sekiz yüz yirmi bir milyon insanın kronik açlık çektiğini belirtti. Korona salgını nedeniyle bu yılın sonunda açlığın eşiğinde olanlar listesine yüz otuz milyon insan daha eklenebilir. Pandeminin çeşitli endüstriyel ve tarımsal üretim faaliyetlerine yansıyan ve tedarik zincirlerini etkileyen olumsuz etkilerini gidermek için acil adımlar atılmazsa bu sayının artması muhtemel. Dünya Gıda Programı'nın uyarılarına göre dünya otuzdan fazla ülkede kıtlıklara tanık olabilir.
Kıtlıklar daha yoksul, savaşlar ve keskin ekonomik krizlerden muzdarip ülkeleri tehdit edecek. Ancak pandeminin etkileri benzeri görülmemiş ekonomik zararlar, kapama politikaları ve birçok sektörde üretim çarkının durması nedeniyle işsiz sayısında korkunç artışlar ile karşı karşıya olan zengin ülkeleri de etkileyecek. Amerika Birleşik Devletleri'nde işlerini kaybedenlerin sayısı yirmi iki milyona ulaştı. Bu kişilerin çoğunun gıda yardımları, yardım kurumları ve gıda bankalarının dağıttığı ücretsiz yemekler ile yaşayan yaklaşık kırk bir milyon Amerika Birleşik Devletleri'ye katılacağı anlamına geliyor. İngiltere'de ise korona salgını nedeniyle açlık çekenlerin sayısı üç milyona ulaştı. Bu sayı daha da artabilir. Çünkü tahminler mevcut koşullarda altı milyon kişinin işlerini kaybedebileceğini işaret ediyor. Üç uluslararası örgüt, Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü, Dünya Sağlık Örgütü ve Dünya Ticaret Örgütü yayınladıkları ortak mesajda hükümetlerin acil adımlar atılmaması durumunda pandemi nedeniyle dünyanın bir gıda krizi ile yüzleşebileceği uyarısında bulundular. Virüsle mücadele kapsamında alınan tedbirler ışığında sınırların kapatılması, üretim ve işlerin askıya alınması ve insanların evlerinde kalması sonucunda tedarik zincirlerinin etkilendiğine, hükümetlerin gerekli önlemleri almaması durumunda bunun dünyayı olası bir gıda krizi ile karşı karşıya kalabileceğine işaret etmişlerdi. Bunun yanı sıra pandeminin bu yıl bazı tarım ürünlerinde azalmaya yol açacağı yönünde tahminler de var. Zira kapama politikaları ve getirilen kısıtlamalar tarım üretimini ve ürünlerin hareketini de etkiledi. Nakliyat konusunda yaşanan zorluklar ya da ürünlerini satın alan fabrika, restoran ve dükkanların faaliyetlerini askıya alması nedeniyle ürünlerini imha etmek ya da ücretsiz dağıtmak zorunda kalan çiftçiler var. Gübre ve veteriner ilaçlarının eksikliği de tarımsal faaliyetleri etkileyebilir. Bunun yanında zaten mali sıkıntılar yaşadıkları bilinen küçük çiftçiler korona krizi ve etkileri ışığında gelecek mevsim için ihtiyaç duydukları ürünleri satın alamayabilirler. Sınırların kapanması, karantina, pazarlar, uluslararası ticaret ve tedarik zincirlerindeki aksamaların küresel gıda güvenliğine risk oluşturması korkusu ışığında Gıda ve Tarım Örgütü herkes için yeterli gıda olduğunu söyleyerek insanları yatıştırmaya çalıştı. Ne var ki örgüt bu açıklamasına en savunmasız kişileri korumak ve küresel gıda tedarik zincirlerini canlı tutmak için acil önlemler alınmadığı sürece küresel bir kriz riski vardır uyarısını da eklemekten kaçınmadı.
Gıda ve Tarım Örgütü bundan en çok etkileneceklerin daha zayıf ve yoksul gruplar, göçmenler ve yerlerinden edilmiş insanlar, silahlı çatışmalara tanık olan ülkeler olacağını düşünüyor.